Merhaba arkadaşlar, karşınızda Stevie. Stevie'nin Stevie'nin sandığı. Evet, Stevie'nin sandığını açalım. Şöyle. Açalım bakalım içini, içinden ne çıkacak. Stevie'nin kılıcı. Evet, şöyle göstereyim. Şöyle. Bu da sandığı. İçine koyalım şimdi. Evet, şimdi Steve'in crafting table'ı şöyle göstereyim. Ve şimdi değil. Steve'in yatağı. Şöyle. Yatağı Steve'in. Ve karşınızda sürpriz olarak Steve. Evet, Steve. Stevie. Steve'i göstereceğim şimdi. Steve şöyle. Karşınızda Stevie. Steve. Stevie. Evet, Steve'in kazması. Şimdi çıkaralım şöyle. Çıkaralım şöyle elinden Steve'in. Steve şöyle kazma kazması Steve'in koyalım şimdi. Şöyle içini göstereyim. Şöyle.
Pardon. İnceleyelim Steve'i. Şimdi Steve ayrı bir şey. Güzel bir oyun karakteri. Şöyle. Şimdi Steve size ne olarak, sürpriz olarak amuda kalkacak. Şöyle. Hatta şu hareket. Şöyle. Steve. Ve bu hareket. Stevie. Evet, şimdi son olarak Steve yatsın. Bir dakika. Steve yatsın şöyle. Yatsın Steve. Bugünlük bizden bu kadar. İyi günler.